Ümeyr bin Ebi Vakkas daha 16 yaşında ama biraz boyu küçük, biraz da zayıf olunca Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onu da çıkartıyor. Diyor ki ey Ümeyr sen de git diyor. O da başlıyor ağlamaya, bir feryat bir figan. Ya Resulallah diyor, abim sağda sor, benim diyor yaşım 16 diyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sağda diyor ki ne? Yaşı 16 mı? Evet ya Resulallah diyor. Bunun yaşı diyor 16 diyor. O zaman gelsin diyor. Geliyor, seviniyor bu sefer. Az önce ağlayan Ümeyr şimdi sevinmeye başlıyor. Abisine diyor ki abi diyor benim diyor şu kılıcımı diyor bana bir bağla diyor. Kılıcını yanında getirmemiş. Niye? Çünkü boyu küçük, kılıç uzun. Göğsüne diyor bağladım diyor. Ama diyor yerde diyor sürün diyor. Ümeyr diyor gidiyor diyor. İki tane ayak izi, bir tane de bir çizgi var diyor arkada diyor. Ama nereye gidiyor? Kılıç izi. Nereye gidiyor? Bedre gidiyor. Ve Bedr'in 14 şehitlerinden bir tanesi de Ümeyr Ebi Vakkas olmuş oluyor. Rabbim onlara rahmet eylesin. Rabbim bizleri de onların yolundan ayırmasın inşallah.